Sol yapsaydın ya dayı amına koyayım.
Evet, niye yani Fortnite karakteri gibi dans ediyorsun?
Kardeşim benden bu kadar çıktı, kusura bakmayın.
Ayaklar da gözüküyor.
Geliyor mu sesim?
Bak,
Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli. Nasıl buluyorsun beni? Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Ayaklara bak, ayaklara.
Şunun çekilme anını biri görse açıklamam yok.
Ben neye koptum biliyor musun?
Açıklamam.
Ben, Ben neye koptum biliyor musun?
Bir görse falan böyle.
Neye koptum? İçtikten sonra içkisini çok kibar bir şekilde bırakıyor ya havada. Bir de sonra ayakları çarptırıyor ya.
Deli. Nasıl buluyorsun beni? Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi?
Şu
Gördün mü bak gazla nasıl oynuyorum. Gaz. Aha gördüm onu. Bir dakika dur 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 dur.
Bak, bak, bak. Aha gördük tamam.
teçhizat paketini bir atıp bir A R alalım elimize.
Ah be. Huhu! <laughs> Şurada bir adam var lan galiba. Aa! Huu!
Her şey mermi sanki Polat Alemdar.
Ya bu ne oğlum ya?
Bak detay şu, bana gösterdiğin cezayı aç. Bana dedi ki dayı bunu birebir çekeceksin dedi. Birebir çektim abi. Nerede o? İlk video işte. Aynen.
Ama kaptan bunu yapan kız ya.
Ama
Bu niyet de güzel.
Abi yap bana ben ne yapayım?
Ben
Mememi taktırayım sonradan. Ben ne yapayım?
Bir saat O B S açılıyor.
O nasıl bilgisayar? O B S açılıyor diye bir şey yok Mert, açacaksın hemen.
O neydi ya? <laughs> Karaman.
Ee, biz Kaliforniya'da e, Gaming Network, e, sen söyle. Hmm, Türkçesi neydi? İnternet kafe ha? Yaşa. İnternet kafede biz gençlerle oyun oynuyorduk. Bak nasıl geliyor bak.
Dostum seni var ya karamel niyetine yalarım bak.
Eyvallah sağ ol abi.
Rahatsız ya.
Abi Türkiye karate birinci birincisini attım sana.
Gururumuz işte. Bu çocuklar bizim gururumuz arkadaşlar. Bu çocuklara değer
İşte bu çocuklar gururumuz.
Helal olsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bu çocuklara niye destek olunmuyor amına koyayım? <laughs> If the sun shines we nokta nokta go walking.
I know sunshine when
Çok koyar.
Will.
Will mı?
Will ne ya?
Bir şey yok
Will diye mi okunuyor bu? Amına koydum.
Ne? Will Kürtçe değil mi lan babam da diyor. Will.
Mert'in Kürtçesi çok iyi Mert'in. C üç seviye Kürtçe var Mert'te ekstradan.
Aza kole bovetana well.
Ere esnem bitikina ve. Mert.
Güzel şarkı vardı lan, neydi o? Ha,
Giovanni Bacı Will.
dokuz saattir yayında.
Sabotona başlar.
Başlar başlar. Dayı.
İbo hadi İbo. Hadi
Sabatona başlar sabatona. Çekmeyeceğim dedi ya.
Aa çok komik.
O belki Sabaton yapar. Sabaton şimdi kapatmaz o yayını. <laughs> Aa, bot var işte.
Öyle değil, böyle atılır dostum. Bak, ne dedim, böyle atılır.
Bir yere başka bir yere gidemem abi. Bismillahirrahmanirrahim. Orospu! Ne ara buldun silah? No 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 no. No no no. Sikiyim ya.
Ben adama vurdum.
Abi havada vurdu silah atla ya. Ya sizin Allah belanızı versin ya.
Şeyli bu.
Oğlum bu gece niye bu kadar günah işledim ben ya?
Neymiş abi içindekiler?
Adama dedim ki bir tat istersen tatlı, orucu bozuldu adam.
Olaya bak.
Telugu mu?
Ha var ya senin Telugucan.
Pelemekçi değil miydi abi o?
Neyci oğlum, bende Zimbora var. Telugu az var, yapayım yine de.
Sırf şunu merak ettim.
Bu kadar derdim. Derdimi anlatacak kadar.
Sırf şunu merak ettiğim için. <laughs> Bak düşündü bir de orada. Şimdi kimse hareket etmesin. Adamlara alttan şey yazacağım. Herkes base'de sahura gitti. Gelin vurun yazacağım. Geldiklerini gördüğünüz anda ateş ediyorum.
Aynen, aynen.
Tamam. O zaman şöyle bekliyorum. Köşede.
Kal böyle bombayı ortaya at, hiç almamışız gibi. Gel. Aynı tabanca alama eline.
Aynen.
Eline tabanca al.
Ya böyle akıl oyunları lazım.
Sen pus Abi. Sen pus. Şu, şuraya pussan daha iyi.
Tamam.
Tam şu köşeye.
Siz görünmeyin.
Yaz sonra de ki bu salaklar report.
Ben Vandal alsam olur mu?
Sen yazsana.
Hayır hayır. An anlarlar hayır.
Tamam ben yazıyorum.
bas.
Yaz.
Ya bir, bir de hemen basacaksın adama geldiklerinde.
Geliyorlar. İlk ben öldüm. Helal.
Bu kadar. Bu kadar.
Çok iyi.
Bitti bu.
Tamam.
Yine var ya savaş stratejimle kazan. Kimim ben ya? Timur muyum? Kimim ben abi?
Şimdi olacak abi, şimdi olacak.
Hiç kimse uygun değil amına koyayım takım olarak yani.
Karaman oynayacağım mı?
Yok.
Ethereum Klasik kim abi? Ethereum Klasik.
Mami.
Mami bu nasıl nick ya?
Abi bunu zamanında değerlenir diye aldık. Çöktü amına koyayım ya.
<laughs> Ya pezevenk ölücü. Buradan bile Ethereum nickini mi aldın ya?
Aynen.
Nasıl bir Ethereum hastası bir adamsın sen ya?
Şaka yapıyorum gerizekalı.
<laughs> Amına koyacağım çocuk senin bak. Gerizekalı. Yıllar önceki ben yıllar sonraki bana şaka yaptı ve yedim amına koyayım ya.
Oh my god.
<laughs>
Gidiyorum. C'ye oynayabilirsiniz bu arada. A'da iki vardır.
Karaman elini sikeyim lan.
Bir tane daha var C'de. Helal. C düştü.
Helal, çok iyi.
Direkt C'ye girin.
Oğlum ben ne pislik bir oyuncu oldum ya son günlerde.
Orada var bir tane.
Aha.
Ee, double door sonuncu.
yetmiş yedi.
Dur dur ben de o.
Can basıyorum.
Helal.
Neredeyim? Buradayım.
Ya hayır hayır. Küçük mü büyük mü?
Buradan senin amına koyacağım çocuk. Çık. Hadi siktir git. Bir daha atarsan onu sıçarım senin ağzına. Hadi köyünüze lan.
İşte bu adam da bu boku yiyor ya.